Yok işte üstümüze yürümeye başladı. E biz de orada kusura bakmasın ama geri adım atmayacağız yani. Bence çok yanlış yerlere de gitti olay yani.
Yok. Yok, yaratamazsın o hikayeyi Bora.
Ya yok, yaratmıyorum.
O hikayeyi yaratamazsın Bora.
Ben burada mağdur olmaya çalışmıyorum. Ben kendi sezonumda mağduriyet yaratmamışım.
Bora o hikayeyi yaratamazsın. Yok Bora, o hikayeyi yaratamazsın.
Anlatabiliyor muyum? Yok, ben o hikayeyi yaratmıyorum.
Tane tane lütfen.
Ben öyle bir hikaye yaratmıyorum yani. Ama ben Adem'den bunu beklerdim.
Adem, seni de dinlemek lazım tabii ki.
Ya şimdi eee
Bir de bir şey daha eklemek istiyorum. Benim kontrolüm altında burada kişiler varmış. Ben de o sözün üstüne zaten, ben de o sözün üstüne zaten onun çok rahatsız olduğu bir şeyi söyledim.
sağır duymaz uydurur ya. Ben öyle bir şey demedim bir kere ya. Sağır duymaz uydurur, sağır duymaz uydurur derler ya.
İsim değiştirme şeyini.
Tam tam öylesin Bora yani. Duymadan kontrolünün altında birileri yok. Yani ben şunu söyledim.
Kumanda ettiğim birileri. Ha tamam, doğru sözcükleri hatırlayayım o zaman Adem. E, bunları söylemedim mi?
Sözlerinle kumanda edebileceğim bir adam değilim diyorum yani.
Ha ben sözleri, hayır, ben sözlerine kumanda gibi işte kullandığın ya da neyse o kullandığın sözcük bilmiyorum.
Hani polemiği iyi bir
Burada öyle